Ee, evet, bir de bir de dinozorları.
Deniz canlılarını. Evet.
Bir de deniz canlıları çocuklar.
Ee, bunun adı ne? Bilmiyorum. Adını bilmiyorum.
Evet Ardacan, getir tanıtmak istediğin dinozorunu. Getir koy bakayım yanımıza.
Ee, bunu
Getir. Getir bakayım neymiş o dinozor, göster bakayım bize bir.
ee, adını bilmiyorum.
Adını bilmiyor musun? Koy bakayım masamıza, ne dinozoruymuş o.
Ee,
Ardacan, o dinozor değil ki, o fok balığı.
Evet, futbolu.
evet, çok balık.
Ne işe yarıyor fok balığı? Ne iş yapıyor?
Futbolu, futbolu, futbolu,
Getir masaya koy ama Ardacan.
Balık.
futbolu böyle böyle zıplıyor, sonra aşağı iniyor.
Şuna bir. Denizde fok, fok balığı denizde nasıl?
Tamam, masaya koy, anlat. Masaya koy, ne yapıyor fok balığı?
Fok balığı denizde nasıl?
Futbolu
Tamam, masada kalsın.
şimdi futboluyla yapıyor.
Sonra böyle
Kenara al. Kenara al
Böyle sonra
böyle
fok balığını getir.
böyle
suyla
Getir bakalım fok balığını. Ha, fok balığı buymuş.
Evet böyle.
oluyor.
Fok balığını böyle kenara koyduk. Şimdi sıra Aras başka bir oyuncak getirsin hadi. Başka bir canlı Aras.
Bunu, bunu, bunu.
Hadi Aras getir. Ne Aras o?
E, şunu dinozor çünkü
Ama göster kameraya, masaya koy bakalım.
O, o ormandan,
Bu, bu dinozor ne iş yapıyormuş? Ne yapıyor bu dinozor?
ormandan yaşıyor.
İniyor, i, i.
Lafak yiyor.
Ne yiyor?
Evet, lak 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 lak.
Hayır, bu et yiyor.
Evet.
Evet, yürüyor, et, et.
Et mi yiyor?
Evet.
Evet.
Nerede yaşıyor bu?
Bilmiyorum.
Ama artık yaşamıyor dinozorlar, o yüzden bilmemen normal <laughs> Aras Efendi. Dinozor diye bir şey kalmadı ki. Hadi bunu kenara alıyoruz. Ardacan sıra sen öbür...
Balon.
Tamam, fok balığının yanına koyduk. Sen de öbür, öbür canlıyı getir. Başla getir. Hadi Aras, nerede dinozorun?
Çilek, çilek, çilek.
Bakayım bir. Getir bir, koy bir.
Çilek.
Ne yapıyor bu T-Rex?
Çilek ne yiyor bilmiyorum.
He?
Çilek yiyor.
Ne yiyor, ne içiyor?
Ee, su.
Su mu içiyor?
Hı hı.
Evet.
Tamam, su, et de yiyormuş bu dinozor.
Bu da bu da içiyor.
Evet. Bu da, bu da, bu da etkiliyor.
Ardacan sıra sende, getir bakayım dinozorunu.
Dikenli dinozor.
Dikenli dinozor.
Ee, bu bu insanlara evet diken, evet.
O benim, o, o benim en sevdiğim.
Arkadaş
Bakalım bir.
Bak elini açık.
çocuklar insanların eline
Abo, nasıl bir dinozormuş bu?
Böyle bir.
Bu ne yiyor peki?
evet.
Ee, etli su içiyor.
Su mu içiyor?
Evet.
Tamam, öbür dinozoru getir.
Nefis.
Herhangi birini getirin. Canınız hangisini istiyorsa. Tavuğunuzu yerden alın bak, tavuğunuz ezilmesin.
Koli koli. İyi. Timsah da dedim ben. Timsah.
Bu timsah iyi su içer.
Hayır.
Bakalım bir timsaha.
Su, e, e, su, su, e, su, e, su,
Timsah nerede yaşar?
Su iyi deliklerde.
su, çiftlikte.
Denizlerde mi yaşar timsahlar?
Hayır, hayır.
Ama sadece denizlerde yaşamaz ki timsahlar.
Çiftlikte. Çiftlik, çiftlik,
Sadece denizlerde yaşamaz ki timsahlar.
Evet yaşamaz.
Evet, çiftlikte de, çiftlikte de sallar.
Se, e, timsahlar tuzlu suda ve normal nehirlerde yaşarlar.
Hayır, hayır, çiftlikte de sallar.
Evet.
Çiftlikte mi yaşarlar?
Evet.
Yaşamazlar.
Nerede yaşarlar?
Suda yaşarlar.
Çok su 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 suda bir de e, evet elinde e,
Nehirlerde. Ne yerler?
Tuz, tuz direkt.
Tuz mu yiyorlar?
çok evet çok yiyorlar.
Tuzu, tuzu.
Et yemeleri lazım olmasın.
Yok istemiyorlar, istemiyorlar.
Ama et yiyorlar babuş onlar.
Onlar demiyor et.
Ne yiyorlar? Vejeteryan mı onlar?
Evet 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 diliyor.
<laughs> Ardacan getir bakayım.
Ama tuk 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 tuk.
Anne, anne, bu dinozor.
Bu hangi dinozor?
Yani e, kafana.
Ney?
Kafana.
Turuncu dinozor.
Tur Aras bu yeşil dinozor da bunun adı ne ben de bilmiyorum.
Hayır, bu nasıl dinozor?
Bu ne yiyormuş bakalım bir.
Domuz mu? Nemiş mi?
Bu nesi
Abo bu.
Domuz.
dinozor?
Domuz.
Tamam hadi başka bir tane getir bakayım.
Domuz diyor. İ, i.
Nemiş, nemiş.
Aa, bunun bonusları nerede?
Onun boynuzları çok sivri olduğu için kestik ya.
Neden?
Neden? Çünkü e, bir taraf bir yerlere batmasın diye oyun oynarken.
Neden? Tamam.
Ne dinozoru bu? Boynuz dinozoru. Tamam.
Bonus dinozor.
Tam başka bir canlı getirin.
Bu.
O hangisi?
Tilko. Penguen o, penguen.
Peki.
Penguenler nerede yaşar?
E, buzlarda.
Şurada. Buzlarda. En büyük,
Buzlu yerlerde mi yaşar?
Evet, bu nerede?
en büyük bir buzlarda.
Başka nerede yaşarlar?
Bata.
Şurada sallar.
Sudan asamazlar.
Başka ne yerler penguenler?
Bak, bak, bak. Burada, şurada, şurada.
Su içer, su içer.
Pankaran bu. Evet.
Penguen bakalım penguene.
Penguen, penguen.
Penguen nerede yaşar?
Buzlarda.
Buzlarda ve suda.
Ne buzunda?
Su, su, su içer.
İyi buzla, buzlar elinde.
He.
Ne yer onlar?
Penguen, penguen.
Su içer.
Penguen su içer. Lüp lüp dile.
Penguen nerede yaşar, ne yer?
Lüp lüp dile.
Lık lık su mu içer?
Evet,
Yanlış olmasın.
su içer.
Penguenler.
Evet.
Su içer sonra var.
Penguen sen öyle mi yapıyorsun?
Evet.
Hayır öyle yapmıyormuş.
Ben de dedi yapıyorum.
Hadi başka oyuncak getirin bakayım.
Oo, ne
Dur. Hayır, ben de tüydüm. Yengeç.
Yengeç. Yengeç nerede yaşar?
Yengeç, yengeç denizlerden asar.
Denizlerde mi yaşar? Sadece denizlerde mi yaşar? Yengeç nerede yaşar?
İyi, iyi taşlardan aşağı çünkü.
Hayır, hayır,
Taşlarda mı yaşar?
Ya, ya o taşlardan aşağı.
hayır. Taşlardan asamaz, denizden asar.
Hayır.
Ee, ateşli dinozor.
Hadi getir bakayım dinozorunu.
Ateşli dinozor.
Adam sütün olsa ne bile.
Ateşli dinozor.
Bakalım bir ateşli dinozora. Abo bu ateşli dinozor mu?
Ateş.
Ateş mi atıyormuş bu?
Evet ateş ateş.
Dinozorlar ateş atmaz ki.
Ateşmez.
E ne yer bu dinozor?
Ne?
Ve
Koy bakayım yerine.
ot yiyel.
Et yiyor olmasın o dinozor.
Evet et yiyor.
He, başka ne kaldı elinizde bakayım getirin bir.
Bu kaldı.
O ney?
Bu
Bu büyük bir balık. Kötü balık.
Ne balığı bu?
Kungurt balık.
Kötü balık.
Kötü balık mı?
Evet, korkunç
<laughs>
Balık.
balık.
Nasıl bir korkunç balık o?
Hadi getir onu da koy masaya Aras. Hadi koy masaya onu da. Hadi.
Hadi getir bakayım öbür oyuncağını.
Ee, T-Rex. Ananas.
Oo.
T-Rex.
Bakalım ne yiyor o T-Rex?
E,
Ee, ot. Ot.
T-Rex'ler et yemesi lazım. Nasıl ot yiyor?
Et. Et, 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 et.
et, et,
Tamam, öbür oyuncağını getir bakayım, öbür dinozoru.
Bu. E, bu, bu. Bu kaçma balık. Bak, bu kaçma.
O ne? Kazma balığı diye bir şey yok ki.
O
Bakayım bir neymiş bu?
kap.
Aras bu mürekkep balığı.
Evet, münekker balığı.
erkek balık.
Nerede yaşar bu?
Bilmiyorum nereden açar.
Denizlerin dibinde yaşıyordu ya.
Evet, denizlerin dibinde yaşıyor.
O zaman koy masamıza. Koy. Hadi Ardacan sen getir başka bir tane.
Köpek balığı. Köpek balığı.
Köpek balığı. Köpek balığı ne yiyor?
Ee, balık yiyor.
Getir bakayım bir. Balık mı yiyor? Başka ne yiyor?
Evet, balık, balık yiyor valla.
Balık mı yiyor? Ne içiyor peki?
Şu.
Suda mı içiyor?
Ee?
Aferin ona. Başka neyimiz var getirin.
Başka da, başka da mı kaldı?
O ne?
Ee, şimşek.
Şimşek dinozor mu?
O, o şimşek dinozor.
Evet.
Bu ne yiyor, ne içiyor?
Ee, suya esiyor. Evet, sonra
Orada bir tane daha bir şey var bak. Onu da getir bakayım bir tanıtın bir onu. Ne o?
tavuk.
Tavuk.
Hadi göster bakayım tavuğunu bir. Ne tavuğu bu?
İyi, iyi, bu benim tavuğum.
Tavuk.
Ne yapıyor o tavuk? Ne içiyor, ne yiyor?
İyi, iyi, tavuk.
Bu tavuk ne yiyor, ne içiyor?
İyi, pişiremiyor.
Nasıl bir şey yemiyor? Aç mı kalıyor?
Eh?
Olmaz ki öyle, bir şeyler yemesi lazım.
Eh, yemiyor.
Yer yer, ne yer söyle bakayım bir.
Ye, yumurta.
Yumurta, yumurta yemez. Tavuklar yumurta yemez ki babuş.
Evet.
Ne yiyor?
Suya esiyor.
Yem yer, değil mi?
Evet, yiyebilirler.
Su içer.
Evet, su içer.
Başka ot yer.
O yer.
Karpuz yer, meyve yer, değil mi?
Evet, bebeler.
Aferin ona o zaman. Hadi.
Başlayın.